Hocam burada 12 tane var. Şimdi şunları üçer üçer ayıralım. Hocam şimdi 10, 13 tane oldu.
Aa,
İstiyorsanız sayın hocam.
tamam, şu an bununla beraber 13.
Evet hocam.
Evet.
Normalde 12 iken şu an 13 oluyor.
Bir daha yapar mısın?
Tamam hocam.
Tamam, 3, 6. Şu an 13 tane.
Şu an 13 hocam.
9. Tamam.
Kaç tane? 12 tane mi?
12 tane değil mi hocam?
Evet.
12.
Şimdi Allahu Ekber, hemen tut beni. Şimdi 13 tane vuracağım.
Hocam elinin burasında saklıyor. Şuranı saklıyordun 13 oldu.
Hocam. Ya git Kerem.
Gördüm.
La oğlum ben görmedim. Dur,
Ben hocam bak burası.
Kamerada bile gözükmez Kerem.
Tamam. Hocam ben gördüm.
dur söylemeseydin ya ya.
Hocam. Ç harfi. Tekrar yapalım.
Hocam ben bunlardan anlarım. İllüzyonist gibi. Yapıyor.
7'lerde Emirhan var, o da anlıyor biliyor musun?
Hocam elinin arkasında bir tane sakladı, onu oraya koydu bak.
Aha.
Bu ne harfi?
Aha bak.
Bu sefer N harfini saklamış oraya. Hocam sakladığı harfi buraya koydu. Görüyorum vallahi yes. Bir tanesini şimdi elinin altına saklayacak şöyle.
Kızlar da bakıyor.
Hocam bak şöyle. Şöyle saklıyor. Ha, 13 oldu. N harfini saklamıştı elinin arkasına hocam.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 ha.
12 evet. 13 burada birinin altına gitti.
Evet hocam. Hocam işte sihirbazı da böyle çekiyor.
Evet, sihir numarası yutmayan çocuk Kerem.
Hocam.
Ben kül yutmam.
Tamam hocam. O zaman başka bir tane daha numara gösterelim. Hocam bu sefer Kerem gitsin.
Tamam ben gelirim o zaman.
Evet, siz de izleyin.
Kerem rica etsem bir tane daha taş getirsene.
Muhteşem bir sihir numarası.
Taş getir Kerem.
Evet, şu an 12 tane var.
İki tane getir Kerem, iki.
4 kere 3 12'den 12 tane var. Bir tanesi de elinde duruyor. Her an bir yere gidebilir.
Elinde.
15 oldu.
Elinde.
Tamam. Şimdi hocam şunları da dörtlü yapalım şimdi.
Evet, 15 taneyi dörtlü yaparsan 3 sıra olur. 3 tane de artar.
Aa, bir yerden bir taş geldi sanki oraya.
Geldi. Geldi, gördüm.
Hocam geldi.
Kavaş çekimde bakarız.
Hocam geldi geldi, buradan kameradan görüyorum.
Geldi. Görünüyor hocam.
Yok, gelmedi gelmedi.
Hocam
Şu anda 15 tane. Bak 15 çıktı.
Tamam.
Bir yerden bir taş gelmedi.
Üç tane daha.
Tamam.
Ben bir şey.
Evet 15. Tamam, deminkinin aynını yaptın.
Evet.
Tamam hocam. Bunları şöyle. Kerem bak sanki bir kül sanacağım.
Kerem kül yutmaz.
Kerem'in kül yutmasın K'si var.
<laughs>
Evet, bir tane bir şey oldu orada.
Hocam bir tane şeyin altında.
Hocam taşı aldı eline, taşı aldı eline. Hocam taşı eline aldı.
Ben kül yutmam.
<laughs>
Evet, kül yutma ya çocuk.
Kerem taş getirsene bana. Tek.